Tayran hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, hani kale, kale yapmıştım. O kalenin içine geçtiğim bir video vardı. Onu da izlemediyseniz yani kanalda kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi on, o topu nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Bize obsidian lazım şimdi. Alalım bakayım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir, iki, üç. Niye böyle? Hemen size anlatayım. Böyle şöyle istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Hani ben ben bu kadar uzatacağım. Video uzun olması. Şuradan da uzatıyoruz. Bunu yapıyoruz. Bu topu yapalım hemen. Önce hani kalenin içinden geçtiğim videosunu izlemediyseniz yani söylediğim gibi kanalımdan bulabilirsiniz. Kalenin içinden geçmiştim hatta. O video efsaneydi. Şöyle biri yapalım. Bu top biliyorsunuz. Şöyle bu topu kendim ellerimle yapıyorum aslında. Şimdi tamam, hazır. Şimdi bize hemen şöyle girelim abi. Ay burada değil de arkadaşlar biraz şaşırıyorum. Kusuruma bakmayın. Tamam. Şurada. Tamam. Uzatalım. Tamam, bu kadar yeter. Kıralım. Ama ben öyle yapmamıştım. Ama olsun. Böyle arkadaşlar şimdi isterseniz göstereyim. Çalış, çalışıyor diye bir çalışıyor mu diye bakalım. Arkadaşlar şu an T N T'lerimizi koyalım. Şöyle bir sürü T N T'lerimiz var. Döşe döşe. Döşe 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 döşe. Döşe, tamam. Arkadaşlar şimdi patlatıyorum. Ama patlatmadan önce Abone olmayı unutmayın. Bir de like atın. Patlattık arkadaşlar. Arkadaşlar top böyle patladı, hatırlıyorsunuz. Bu topla kalenin içinden geçmiştik hatta. Hatırlayan bilenler bilir. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar değildi. Orada bıraktığımız bir yer vardı. Orayı bulmam lazım. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şöyle. Arkadaşlar buraya lav koyarsanız ne oluyor bir bakalım. Ama ben hiç yapmadım. No patlıyor mu bilmiyorum ama merak ettim. Allah'ım patlamış. Allah. Patlamış arkadaşlar ya. Bu T N T lavla patladı. Hatta lavla bile patlıyormuş, yok artık. Şöyle. Bir tane bir de ne yapalım biliyor musun? Nasıl arkadaşlar şöyle bir tane ağ oluşturalım. Şöyle yapalım. Şöyle o şekilde gözüküyor ama değil. A Bo N Abo N Ne ol. Ha? Arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Allah! Allah! Allah arkadaşlar Allah.
Bunu kaydettik. Tamam arkadaşlar, bunu kaydettik sonunda. Bunu kaydettik. Hemen çıkalım. Çıktık. Arkadaşlar oyun dondu. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.